Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber FNAF UCN'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar sanırsam şey yapmıştık işte. Meydan okumaları yapmıştık aynen. Meydan okumaları yapmıştık geçen bölümde. Bu bölümde de aklımda şöyle bir fikir var. Hepsi 10 şeklinde geçmeyi deneyeceğiz. Hepsini 10 yapacağım. Sonra geçmeyi deneyeceğiz. Sonra olmazsa eğer çok zor gelirse hepsi 5, sonra hepsi 4, hepsi 3, hepsi 2, hepsi 1 şeklinde olacak. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Siz abone olmadığınız zaman ben çok üzülüyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, oyuna başladık. Şimdi evet, bir şey yapmayı unuttuk. Hepsi 10. Heh, başla. Hop. Hop hop, altın top. Hop. Piyu piyu piyu. La. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Bu ne biçim bir şey ya. Öf öf. Geçiyorum hemen. Daha dakika bir ölme bir. Deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz. Ya dur bir ya, çok abart.
Yaklaş. Dişlerimi saymama yardım et.
Neden canım yardım ediyormuşum? Etmiyorum, var mı? Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Sakin. Şuna tıkla. Ya ama yeter.
İkimize birden yer yok.
Ama yeter. Sinirleniyorum bak. Sinirleniyorum bak. Kardeşim. Sinirleniyorum. Asabımı bozma benim. Şimdi geçebiliriz. Laş, bu ne? Çilink. Aldık. Sakinim. Çok sakinim kesinlikle. Çok.
Bu oyun tamamen hileliydi.
Ya bir yürü git. Allah'ım ne hilesi. Allah Allah. Şunu arkadaşlar papatı kapatacağım, yoksa imkansız geçemeyiz. Çünkü ben dediğim gibi sarmaya üşeniyorum yani, yapamıyorum. Papatı kapattık. Hop hop hop, sakin. Ya.
Ya dalga geçme benimle oyun.
İstediğin kadar yak. Artık seni kurtaramaz.
Yo, kurtarır. Allah Allah. Ya şaka gibi arkadaşlar, çok sinirleniyorum ya. Allah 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 Allah. Bak ya bak ya. Neyse, sakiniz sakiniz. Bir şey yok, sorun yok. Rahatız. Kafalar rahat. O ne? O ne? Ya tek tek gelin lan. Adamsanız tek tek gelin oğlum. Adamsanız tek tek gelin. Adamsanız tek tek gelirsiniz. Kardeşlerim benim, benim. Canlarım benim, canlarım benim, canlarım. Benim tatlışkolarım, aşkolarım. Hop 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 hop. Ha! Ya Allah senin var ya Foxy.
Benden bir performans istendi, ben de teslim ettim. Bir daha!
Ya kardeşim ne ayaksın ya? Kapat. Öldüğümü yeni challenge koyuyorum lan ortaya. Öldüğümü kapatacağım. Ya da kafama estiğini kapatacağım. Yoksa olmayacak bu iş. Lan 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 lan. Oğlum sakin. Lan. Hop. Çok güzel gidiyoruz. Of. Sakin gidiyoruz. Güzel sakinlikleri severim. Allah'ım kalp krizi geçirmek istemiyorum bu oyunda. Bir gün böyle geberip gideceğim. Kalp krizi geçireceğim videoda. Of. Aa, para istiyor. Para. Oo.
Beni ortada bırakarak bunu hak ettin.
Evet, sen de buradan gitmeyi hak ettin dostum. Sana da elveda. Ya şu oyunu düzgünce oyna Eren. Geçeceksin bu bölümü Eren. Lan lan hop. Sakin. Ya. Ya yürü git. Ya marionet. Darkingo marionet. Lan git. Kimdir? Kimdir? Ya ne oluyor? Abi ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. Aa!
Yer yok.
Oğlum beni hasta etme. Bak beni çıldırtma. Ya Rabbim sen sabır ver. Sana da veda dedik. Böyle bir şey mi var ya?
Aa git ama git yani. Efendim yani. Gitseniz hiç fena olmaz. Yani şey. İnşallah geçebiliriz bu geceyi. Sapasalim 30 animatronics. Ne oluyor? Ne oluyor? Abicim ne oluyor? Bir sakin. Come everybody. Aa! Unuttum, tam bastım. Artık tuşları ezberledim yani. Profesyonelleştim şu oyunda. Çat çat. Çiu çiu. Ne var? Aa, ne var lan, ne var? Söylüyorsan söyle, öyle mi gelinir? Hop hop hop. Sana bay bay Phantom. Oo, Golden Freddy sana da bay bay. Sen git bir minik peluş. Aa, bir şey bir şey bir şey bir şey. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Yo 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 bir şey. Bir şey yo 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 yok. Aa, yok bir şey.
Şimdi benim parlama zamanım.
Seni ben parlatırım aslanım. Gel bizim buraya, bir seni ben parlatayım ha. Gelsene bir. Allah'ım sen sabır ver ya, git. Eceline susamış. Lan bas. Of Allah'ım, bu nasıl bir oyun ah. Lan lan lan. Ay, lan. Tövbe artık ya konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum, çok sakinim. Konuşamıyorum, çok sakin.
Alo. Hey.
Hey.
Verin.
Lan.
Gece bir şeyleri yakaladım.
Lan oğlum çok geriliyorum.
Anladığım kadarıyla bina kilit altında.
Herkes çünkü bir yerden geliyor.
Kimsenin girip çıkmasına izin verilmiyor. Bilirsin. Özellikle de önceki çalışanlarla ilgili
Adamı dinliyorum. Lan git. Lan. O ses ne? Lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi bir şey geliyor. Abi çın çın birisi çan çalıyor. Anne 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 annen.
İşaretle beni kandırabileceğini sandın ama senin için fazla zekiyim.
Oğlum sana bir tokadı bir yandan korum. Ağzını yüzünü dağıtırım he. Kaybol. Çekil. Abi şaka gibi olaylar yaşıyorum ya. Ya şaka gibi ya, yeter ya. Neyse. Arkadaşlar pes etmek yok. Pes etmek yok bizde. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi. Hop basamadım basamadım. Bir şey geldi. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Kabus daha yeni başlıyor.
Evet. Kabus daha yeni başlıyor aslanım benim.
Kabus daha yeni başlıyor tabii senin için o. Bizim için çoktan başladı aslanım. Ya bir yürü git. Sosyopat seni manyak psikopat. Çıldıracağım ya. Git git. Lan ekranımda çık. Ya of. Lan oğlum aramayı bitir. Lan ay. Allah'ım. Git bir şey. Ha, bir şey bir şey bir şey. Arkadaşlar benim kalbim diye bir şey yok artık. Kalp malp kalmadı. Neyse devam. Ay devam devam devam. Devam devam devam. Artık profesyonelleştik. Biz bu oyunun ustasıyız. Hop hop. Hop hop altın top. Ya abicim şaka mısınız siz? Bir sağdan bir soldan yani bir. Ay, ya basamıyorum abi. Cidden çıldıracağım. Bir şey geliyor. Yemezler. Ne oldu lan? Ne oldu?
Lütfen 5 jeton atın.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne beş jetonu?
Hay aksi, görünüşe göre bu sefer ayağa kayan sen oldun.
Ya seni de kapatacağım ya. Oğlum yürü git bak. Oğlum gözüme görünme bak, artık konuşamıyorum heyecandan. Allah'ım geçmek zorundayız bu bölümü. Geçmek zorundayız. Ay, ama gidin. Ama ayıp oluyor. Hey. Abicim abicim deli taklidi. Birazcık. Ha, seninle böyle dalga geçerim aslanım. Tamam tamam abi tamam, özür dilerim özür dilerim. Çok özür dilerim abi. Affet. Ay. Ama yeter ama yeter.
Dikkatin dağılmasın.
Ne oluyor oğlum? Ekranı simüle etti resmen. Simüle etti gitti ya. Hoppa cuppa hoppa cuppa. Aa.
Ne talihsizlik.
Kime ekleyeceksin ki? Herkes var zaten amca.
Ne talihsizlik.
Ne oluyor abi?
Sinsice bir şey yapacağım. Verin yeni birini atacağım.
Aa, kime atacaksın amca? Aa! Yeter ama. Aa, ne avru. Aa. Oo. Allah'ım. Nightmare Bonnie. Kaçınmak için koridor yönünde peluş ödülü sayacından falan filan. Abi hepsi 10 çok zor. 5'e geçiyoruz. 5. Yine bunları kapatıyorum.
Bunları kapattım. Arkadaşlar hepsi 5 deniyorum. Gerçekten çok zor. Bir nevi kalp krizi geçireceğim. Bir aralar ki. Bir aralar ki. Ay ay ay. Çıldıracağım bak, çıldıracağım artık. Çıldırdım ya. Of of oy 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 Allah'ım. Ay merhaba merhaba abi merhaba. Selam selamun aleyküm. Balık tutalım biraz. Kafa bulalım biraz. Aa, reset atalım biraz. Bir şeyler geliyor biraz. Ne oluyor abi? Of. Allah'ım sakinim. Geçebilirim burayı Allah'ım. Ya git git. Ya oğlum ya bunu da kapatsam mı ki? Ekranın ortasında çık çık dur. Bak. Mouse bir yerde sabit kalınca oradan gel. Lan hop. Şşş. Sakin. Baboli sakin. Arkadaşlar. Tam bir şey diyecektim. Abi. Kalbim diye bir şey yok abi. Kalbim yok abi. Şunu da kapattım. Ay abi. Bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ne olur şu emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa gerçekten kalp krizi geçireceğim. Ay. Devam ki, devam ki, devam ki. Devam ki, UCN ki, FNAF ki. Oo, sakin. Sakin, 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 sakin. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor abi? Biraz sakin olun ama ya. Ben size bu kadar acımasız mı davrandım? Oo ya git. Lan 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 git. Oy abi oy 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 oy. Allah'ım ya şu şey çıkmasın ya.
Hey, sana bir şey söylemek
Ne söyleyeceksin kart? Ama ayıp. Sansür mü koyuyorsun burada küfüre? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Çıldıracağım gerçekten. Of. Ne oluyor abi, bir şey geldi. Abi. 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 Ay. O adam kesiyor. Adam kesiyor gençler. Gençler adam kesiyor. Arkadaşlar son bir kere daha deniyorum. Bu sonuncu. Çünkü gerçekten artık ben de yani fenalık geçireceğim burada, komaya gireceğim. Hastaneye kaldıracaklar beni.
Oy oy. Ya git, ya git. Arkadaşlar lütfen bu videonun altına challenge olarak yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Oy oy. Lütfen unutmayınız. Challenge'larınızı yorumlara yazın ki yapayım ben. Çünkü artık UCN ile yapacak bir şey kalmadı. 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 Oy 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 oy. Git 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 git. Evet, evet, evet. Konuşma lan. Lan oğlum ya basamadım. Bir şey geliyor. Abi bir şey geliyor. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Ne oluyor abi? Aha. Ha.
Yani kuşuma kim dokundu?
Kuşuna şimdi bir şey dokundu. Ha, yeter ama. Yeter ama. Yeter ama. Ay en sonunda monitöre yumruk geliyor. Monitöre yumruk geliyor yani. Ay arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen yorumlara challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Yani yorumlara yazdığınız challenge'lardan bir video yapacağım. Ama hiç yazmıyorsunuz. Lütfen yalvarıyorum yani. Yorumlara challenge'larınızı yazınız. O zaman bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.